Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Neden geç başladım diye sorarsanız arkadaşlar, biz bugün Süleyman'la yemeğe çıkıyoruz. <laughs> Yiğitsiz çıkıyoruz çünkü Yiğit'i anneme bıraktık. Dedik ki bir e, baş başa bir yemek geçirelim. Yemek yeriz, bir şeyler, e, belki çay içmeye ya da dondurma yemeye daha gideriz. Hava yağmurlu. E, oldu mu?
Tamam.
Süleyman arabayı hazırlıyor. Dedik ki bir gün bir baş başa bir şeyler yiyelim. E, biraz vakit geçirelim dedik. Hani e, annem de buradayken fırsat bulduk doğrusu. Ne yalan söyleyeyim. Şu an saat da, tam yedi mi?
Yedi evet.
yedi değil mi? Hı. yedi. Yani akşam yemeğine gidiyoruz. Öyle kararlaştırdık. E, hadi bakalım gidelim, orada görüşürüz. Benimki mi? Benimki böyle çilek, çilekli şeyli değişik. Değil mi? Aa, bu pastalarını bir çekeyim mi? Değil mi? Eyvallah.
Bir.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik, halen yağmur yağıyor.
<laughs>
<laughs> Yağmur yağıyor arkadaşlar. Bugün karı koca e, günü yapıyoruz değil mi?
Aynen.
Allah yedik içtik, ellerine sağlık. Teşekkür ederim ama şimdi arabaya gidelim çünkü ıslanıyoruz arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar biz ne yaptık? <laughs> Çok yağmur yağdığı için arkadaşlar arabaya da bindik. Nereye geldik? Kaufland'a geldik. Baş başa vakit <laughs> geçiriyoruz ya. Biz dayanamadık çünkü Yiğit'e ne aldık? Yiğit bizde olmadığı için arkadaşlar böyle kumandalı araba aldık. Dedik ki şöyle size göstereyim. Bir tane de yerime aldık. Onunki ön ön değil, şöyle arka arka ön ön gidince arkadaşlar. Yeğenime de nereye kaldık? Ona da böyle e, turuncu oluyor değil mi? Bu orange, turuncu.
Turuncu oluyor.
Turuncu ona da bir tane aldık. Kumandalı. Çünkü neden arkadaşlar? E, <laughs> oğlu bizde olmadığı için bir gün dedik ki ona bir şey alak, hani boş gitmeyelim eve. Saat şu an dokuz. Hava daha kararmadı tabii ki. Biz eve gidene kadar dokuz buçuk olur.
Şimdi yavaş yavaş eve gideriz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Fazla yemeğimi çekmedim. Çünkü dedim e, yemek yiyoruz sonuçta hani. Böyle kısa olacak bu videom ama olsun arkadaşlar. Hani size göstermek istedim. Hani e, eşimle baş başa vakit geçirdik bugün. Şimdi eve doğru gideriz. E, git yatmış olabilir de zaten. E, biz de sonra hep beraber bizimkilerle bir çay falan içeriz. İşte sohbet, muhabbet, e, sol yapacağız. Yolu da tarif ediyorum arkadaşlar bu arada <laughs> Süleyman'a çünkü.
Evet, navigasyonum benim.
<laughs> Aynen navigasyon gibiyim valla. Çünkü e, Süleyman tam e, biliyor ama hani tam bilmiyor. O yüzden şimdi biz eve doğru gidelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.